Sofralardaki acının yurdu Şanlıurfa'da çiğ köfte yarışması yapıldı. Kentin ayrılmaz bir parçası olan çiğ köfte görüntüsüyle bile damakları yaktı. Sazlar, sözler ve halaylar. iki bin on dört yerel seçimleriyle birlikte büyükşehir olan Şanlıurfa'da Çiğ Köfte Festivali yapıldı. Çiğ köfte ustaları masanın başına geçti ve hünerlerini sergiledi. yirmi altı ustanın ter döktüğü yarışmada kente ait motiflerden çiğ köfte en güzel acı sloganıyla başroldeydi. Jüri en güzel çiğ köfteyi belirlerken lezzeti, kıvamı, görünümü ve yöreselliğine puan verirken ortak acıyı paylaştılar. Dereceye girenlerse iki bin lira ile bin lira arasında para ödülü kazandı. Mutfak Müzesi'nde gerçekleştirilen etkinlik renkli görüntülere de sahne oldu. Samsun'da